Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden devam ediyor. Şu an sizlere Ankara Yeni Mahalle'den sesleniyoruz efendim. İnşaat sektöründe faaliyet gösteren Ercan Akgümüş'ün konuyuz. Kendisinden siz değerli izleyicilerimiz için bakalım ne gibi bilgiler alacağız efendim. Buyurun izliyoruz. Öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz ve bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim. Siz de hoş geldiniz.
Öncelikle sizleri tanımak istiyoruz biraz. E, sektördeki faaliyetlerinize tabii ki değineceğiz ama önce sizleri tanıyalım.
İsmim Ercan, soyadım Akgümüş. Ee, Çorum doğumluyum. bin dokuz yüz doksan ama doksandan beri Ankara'dayız. iki bin on dörtten beri inşaat sektöründeyiz. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, e, birçok projede yer aldık. E, sektörde devam ediyoruz.
Şimdi inşaat sektörü deyince inşaat sektörü çok geniş bir sektör. Siz bu sektörün neresinde daha çok faaliyet gösteriyorsunuz ve daha çok hangi projelere hizmet veriyorsunuz?
Biz biraz daha özel, e, projelere hizmet veriyoruz. E, inşaat terimiyle kaba inşaattan sonra ince işlerin, e, imalatlarını gerçekleştiriyoruz. E, taşeron olarak düşünebilirsiniz. Aynı zamanda müteahhitlik de yapıyoruz.
Peki e, bu ince inşaat dediğimiz e, nelere giriyor mesela, kategori grupları var mı? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki, e, alçı, sıva, boya, seramik, mermer, tezgah, alüminyum cephe, dış cephe, granit, bunların tamamında varız.
E, aldığınız işleri e, neye göre seçiyorsunuz? Projeleri neye göre değerlendiriyorsunuz?
E, olabildiğince, e, büyük işlere imza atmaya çalışıyoruz. E, bununla da, e, personellerimizle var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Araştırmalar, e, firmalarla ikili ilişkiler sayesinde. E, bunun haricinde bir sürü derneklerde üyeliklerimiz var. Onlarla beraber büyük işlere imza atmaya devam da edeceğiz.
Sektörler arası yolculuğumuzda Ercan Akgümüş bizlere eşlik etti efendim. Yolculuğumuz kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam edecek. Seyirde kalın, hoşça kalın diyoruz.